Evet sevgili dostlar, merhabalar. Şimdi bir saç boyayacağız. Boyama yapacağız. Bu rengi birazcık koyulaştıracağız. Kumral tonlarında, çok fazla koyulaştırmadan yalnız. Kumral tonlarında renkler kullanarak birazcık daha koyulaştıracağız. Çok sarı olduğunu söylüyor. Çok beğenmemiş. Sarıyı sevmemiş çok fazla. Tabii yoğun bir sarı atılmış. Ombre tarzında yapılmış ama uçlar çok bayağı yoğun olmuş sarısı. Hafif aralarda da tabii doreler var. Şuraları görebilirsiniz. Doreleri var. Altlar biraz daha platin olmuş. Aslında güzel bir saç. Çok güzel bir saç. Kendi rengi çok güzel. Ama uçları dediğim gibi bu yoğun sarıları baskılayacağız biraz daha. Birkaç ton daha koyulaştıracağız. 9 bazında boyama yapacağız sevgili dostlar. Evet dostlar, şimdi 9.2 kullanacağız. Saç çok yoğun olduğu için boyayı biraz bol sıkacağız. Evet, 9.2 bir tüp tamamını sıktık. 9.1 sıkacağız. Gene bir tüpün tamamını eşit oranda karıştırıyoruz. Bir tüpte 9.1 sıktık. Biraz 9.3 sıkacağız. Şöyle bir evet. Hemen hemen 15 gramda 9.3 sıktık. 10 volüm oksidan kullanacağız. 1'e 1,5 oranında.
这次我真的睡着了。
这一次我真的睡着了。
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi rengi birazcık daha koyulaştırdık. Sanki yeniden bir ombre yapmış gibi oldu. Çok da güzel bir ton çıktı. Gibi ışıltı yapılmış gibi. Sadece boyayla yaptık bunu. Zaten formülü de gördünüz. Bana göre çok muhteşem bir renk çıktı. Şöyle sağdan soldan yakından da gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Saçı iki kere açmışlar. Dore kalmış. Hatta şu uç kısımlarında da belki o dorelikler hala çok hafif, belki de ışığın yansıması bilmiyorum ama görebilirsiniz. Şu anda dediğim gibi renk çok çok güzel çıktı. Beğendim. Sizler de yorum yaparsanız, yorum ve beğeni yaparsanız çok çok sevinirim.